Sonra yine bir çantamda ne var videosuyla birlikteyiz. Açıkçası böyle bir video yapmayı hiç düşünmüyordum. Ama kırtasiye videolarının çok fazla istenmesi dolayısıyla ve ben de böyle çok fazla üstünde durmadığım, çok uğraşım olmayan, çok o anda benim ilgimi çekmeyen şeylerin burada videoya yansıtılmasını çok fazla samimi bulmuyorum. Bir süredir yine hala tabii ki de kırtasiye ile çok ilgiliyim ve kalemliğimde her zaman böyle çantamda bir kalemlik taşıyorum. Ama yeni bir kırtasiye alışverişi açıkçası uzun zamandır yapmıyorum. İşte bir tane kalem alıyorum. Böyle toplu bir alışveriş yapmıyorum. Beğendiğim bir şey oluyor. Sadece işte bir kurşun kalem alıyorum. Bir mekanik kalem alıyorum ya da belki bir dolma kalem alıyorum ama çok fazla burada anlatılacak bir şey olmuyor açıkçası. Yeni bir şey olmuyor. Birçok şeyi paylaştık çünkü kırtasiye ile alakalı diye düşünüyorum. Ben de dedim ki yine böyle bir çantamda ne var videosu yapalım. Çünkü genel olarak kırtasiyeyi de isteyen bir kesim var ve kitap videolarını da isteyen bir kesim var. Böyle <laughs> kanaldaki yorumlar ikiye bölünmüş durumda. Ama artık gerçekten kırtasiye videoları isteğine karşı koyamadım ve böyle bir çözüm üretmeye çalıştım açıkçası. Zaten çantamda hem kalem hem kitap göreceksiniz. Her iki tarafında umarım ki gönlünü almış olurum ve genel bir izleyici <laughs> kitlesinde buluşmuş oluruz bu videoyla diye umut ediyorum. Hemen başlayalım videoya o yüzden. Bir önceki çantamda ne var videosunu da hemen sağ tarafa bırakacağım. Yine orada da mini bir kankenle yapmıştık bu çantamda ne var videosunu. Ben yaklaşık 5-6 senedir bu çantaları kullanıyorum ve başka herhangi bir çanta ihtiyacı da hissetmiyorum. Çok memnunum açıkçası. Bu klasik boyu, bir önceki videoda göreceğiniz boy karşılaştırması ve içerik karşılaştırması da yapabilmeniz için almayı düşünenler adına içerisine ne kadar fazla eşya sığıyor gibi böyle bir karşılaştırma yapmak isteyenler için bir önceki videodaki mini boyuydu. Bu klasik boyu. Bir de laptop boyları var sanıyorum, biraz daha büyük. Çantam açıkçası epey dolu ama daha içerisine çok şey alabilir durumda. Bu en dolu hali değil. Bunu da baştan söylemiş olalım. Şimdi şöyle açmadan önce şu yan taraflarına bakalım. Bu tarafta hiçbir şey yok. Burada da bir tane dezenfektan var. Malum korona günleri. Bu arada bu videoyu ileride izleyecekler içindir. Şu anda ülkemizde karantina günlerindeyiz. Covid-19 salgını sebebiyle. Şimdi şuradan gözüküyor sanıyorum. Çantanın şöyle ön tarafında ufak bir gözü var. Bir tane otobüs kartım. Kulaklığım. Ben kulaklığımı uzun zamandır böyle bu şekilde karışmasını önlüyorum. Tabii artık kablosuz kulaklıklar falan çıktı. Birçok insan onlardan kullanıyor. Ben hala böyle bu şekilde bu kulaklığımdan çok memnunum. Daha sonra anahtarlığım. Bunu da size göstermek istiyorum. Şöyle.
Gözüküyor mu? Şöyle beyazın arkasına koyarsam. Kemal Atatürk imzalı. Bunu da Anıtkabir'den almıştım. Anıtkabir'in içerisindeki gerçekten mağaza çok çeşitli ve detaylı. Çok güzel ayraçlar ve Atatürk'le ilgili çok güzel alabileceğiniz ürünler var. Mutlaka gittiğiniz zaman bir göz atmanızı tavsiye ederim. Burada başka bir şey yok. İşte tel toka, bozuk para falan geliyor elime şöyle. Burası bu kadardı. Şimdi açalım bakalım. İçinde neler var. Bu arada şunu söyleyeyim. Şu tamamen şöyle açılabilir oluşu iki tarafından çantanın içine birçok şey sığdırmanızı sağlıyor. Özellikle yolculuk vesaire. Günlük kullanımda çok fazla değil ama. Şimdi hemen şunu çıkarmak istiyorum. Bu böyle hış hış edecek eldiven. Normalde böyle ayrı bir dosyada maske de taşıyorum. Onlar bu şu anda yok. Daha sonra hemen kitabımı çıkartayım. Kenarı biraz kıvrılmış. Şu anda Aşk-ı Memnu okuyorum. Kaçıncı sayfadaymışım? 175. sayfadayım. Ya açıkçası biraz beni hayal kırıklığına uğrattı Aşk-ı Memnu. İstediğim, düşündüğüm, tahmin ettiğim kadar heyecanlı ve hevesli okumuyorum. Nereye gidecek biraz merak da ediyorum açıkçası. Halit Ziya Uşaklıgil'in kafamdaki imajı birazcık değişti. Bilmiyorum. Yani çok erken aslında kitap için herhangi bir şey söylemeye. Gerçi yaraladım da. Ama bilmiyorum, beni çok fazla sarmadı. Biraz zorlanarak okuyorum bile diyebilirim hatta. Daha sonra şöyle bir şemsiye. Kış aylarının olmazsa olmazı. <laughs> Bir adet toka. <laughs> Hiç kullanmadığım bir toka. Şöyle Rhodia'nın arkasında bir cebi olan bu defteri çok çok severek kullanıyorum. Kartvizitler falan var. Bittikçe de yine bu defterden satın alıyorum açıkçası. Yumuşacık bir dokusu var ve boyut olarak çok ideal. Dolma kalemle de uyumlu. Rhodia'nın çok güzel bir dolma kalem uyumu kalitesi var açıkçası. Daha sonra bir diğer elime gelen şey Kindle'ım. Bu da yine bir e-kitap okuyucu. Bilmeyenler için şu an kapalı hali. Ha, bozuldu mu falan dedim bir an beyaz ekran olunca şarjı bitmiş. İçerisinde birçok kitabım var. 58 tane gözüküyor. Binlerce kitap alıyor tabii ki de içerisine. Ben okumak istedikçe ekliyorum. Şöyle dokunmatik değil, tuşlarıyla kullanabileceğiniz ve gözünüzü hiç yormayan, okurken çok rahat edebileceğiniz bir teknoloji.
Şimdi hemen gelelim kalemliğimizin içerisine. Bu kalemliği ben geçen senelerde, hatırlamıyorum, 1-2 sene önce böyle Koton'un tam bu zamanlarından bu sepetlerinden birinden almıştım. Böyle kedili, çok tatlı. Bunu bir kalemlik yaptım. Makyaj çantasıydı sanıyorum ki. Bir kalemlik yapmıştım ve o zaman birçok insan da bunu almıştı ve çok beğenmişti kalemlik olarak. Hem çünkü fermuarı çok kaliteli, işte böyle kedili oluşuyor, içinin astarı şöyle sevimli de ve boyut olarak da ideal. Ayrıca da ne kadar doldursanız da böyle ince kalması biraz taşınabilirlik açısından fayda sağlıyor. İçini şöyle göstereyim. Şu anda böyle gözüküyor. <laughs> Ben ne kadar renksiz ve siyahsam kalemlerim de o kadar renkli. Aksesuarda böyle kalem gibi şeylerde renkleri çok seviyorum. İlk gelen kalemim Zebra DelGuard'ın bu şeffaf kalemleri, 0,5 uçlu. Zebra DelGuard bilmeyenler için uç kırmama teknolojisiyle çalışan bir kalem. Ne kadar bastırırsanız bastırın ucunu kırmanız epey zor. Çünkü böyle içine hafiften yaylanarak ucun kırılmasını engelliyor. Özellikle bastırarak yazanlar için gayet ideal. Sonra elime gelen bir diğer kalemim Tombow Olno. Bu bana sevgili Yasemin'in hediyesiydi. Ben bu rengini hiçbir yerde bulamamıştım ve çok istemiştim. Yasemin de bana yıllar önce almış olduğu bu kalemi bir gün bir sürprizle hediye etmişti. Çok şaşırmış ve çok sevinmiştim gerçekten. Ona da tekrar teşekkür etmiş olayım izliyorsa. Daha sonra elime gelen bir diğer ürün. Bu da Tombow'un kalem silgisi. Şöyle üstünden bastırıyorsunuz. Bu özellikle kitap altını çizerken yanlış çizdiğiniz bir yerlerde daha ince bir alanı silmek için çok ideal gerçekten. Sonra elime gelen bunlar biraz sevimsiz tablo. Bunlar ciddi iş kalemleri. Daha sonra şunu da çıkartalım. Dixon'ın bu kurşun kalemi. Ben kurşun kalem kullanmayı seviyorum. Yani daha doğrusu kurşun kalemleri gördüğüm zaman çok hoşuma gidiyor. Ama bana çok işlevsel ve kullanıma rahat kalemler gelmiyorlar açıkçası. Ama bu Dixon'ın bu kalemi hem çok nostaljik duruyor hem de kullanmaktan gerçekten keyif alıyorum. Özellikle bir şey çalışırken ve ya da bir şeyin altını çizerken, kurgu dışı bir okuma yaparken beni motive ediyor açıkçası. Böyle çalışma isteği getiren kalemlerden bir tanesi. O yüzden bunu da sürekli alıyorum. Bu Faber-Castell'in Broad Pen'i. Ben bu kalemleri aslında çok sevdim ama nedense yani kullanamıyorum ve bitiremiyorum. Bu kalem senelerdir bende. İlk çıktığında böyle denemek için almıştım. O zamandan beri bu rengi bende çok da güzel aslında ama benim için herhalde biraz kalın geldi uç kısmı ve biraz akıcı oldu diye tahmin ediyorum. Bu yüzden bitmiyor. Bitsin diye her kalemliğime taşıyorum ama bitmiyor gerçekten.
Daha sonra bir tane Tombow Mono'nun şerit silicisi. Çok işime yaramıyor ama bazen de lazım oluyor gerçekten. Yine Sharukan'ın böyle karpuzlu bir tükenmez kalemi. Bu kalemi her gören çok beğeniyor ve herkes almak istiyor ama maalesef ki benim şu an bildiğim satılan herhangi bir yer yok ve sınırlı üretildiler diye biliyorum. Eğer bileniniz varsa videonun altına yazarsanız çok sevinirim. Sonra bir diğeri Pensa'nın My IQ kalemleri 05. Bu kalemler inanılmaz güzel yazıyor. Özellikle test çözenler için bunlar böyle sayısal dersleri çalışmak ve test çözmek aşırı derecede bence keyifli. O yüzden tavsiye ederim. Bir diğer kalemim Faber-Castell'in bu 2011 serisiydi. Yani 2011 yılında çıkardıkları ve ismini de 2011 Grip yaptıkları diye hatırlıyorum. Öyle bir kalemleriydi ve bu renklerini de 2020 yılında yanılmıyorsam ki çıkardılar bu dönemlerde. Aa, şurasında bir şey olmuş. Şurayı bir şey çizmiş. 2020 yılında çıkardıkları kalemlerde bunun eflatun rengi de çok güzel. Ama şimdilik bununla böyle kendimi oyalıyorum. Açıkçası almak istemiyorum. Bir diğeri Mildliner'ın böyle gri renk. Şöyle daha net gözükür mü? Burada ışıktan mı gözükmüyor? Şöyle bir açık gri aydınlatıcı kalemi. Uç kısmını da göstereyim. Şöyle kesik uçlu. Bu kalemleri çok seviyorum. Diğer tarafları da şöyle daha ince. Sonra yine bir diğer Mildliner'ım da Eflatun. Bu iki rengini çok sık kullanıyorum. Daha doğrusu en sevdiğim iki rengi grisi ve bu eflatun olan rengi. Bir tane kahverengi zebra sarasa. En sevdiğim renklerinden bir tanesi Sarasa'nın. O yüzden bu da hiç olmazsa olmaz kalemlerimden bir tanesi. Daha sonra şöyle Bic markasının böyle tamamen işte iş yerinde motive edici böyle parlak parlak bir kalem. Renkleri sevimsiz. Tamamen böyle devlet <laughs> memuru renkleri, devlet işleri, devlet memuru ne ya? Devlet işleri renkleri. Şöyle yine bu kalemler o kadar güzel duruyor ki ama o kadar kalitesizler. Bu da yine Bic markasını zannediyorum ki. Evet, o kadar kalitesizler ki yani şu kapağı bir türlü burada durmuyor. Kalemin içine ne zaman atsam bu kapak başka yerde, kalem başka yerde. Ve çok akışkan da değiller yani. Çok gerçekten kalitesiz, tükenmez kalemlerin etrafı böyle parlatılmış halleri. Çok seviyorum görünüm olarak. Ama bittiği zaman bir daha kolay kolay almam herhalde. Yani çok ucuz falan olursa, hatırlamıyorum fiyatını. Eğer işte ne bileyim böyle 3-4 lira falansa alırım.
Ve yine son olarak da bir adet Tombow Onlo. Bu da yine 0,5 uçlu şeffaf. Bu şeffafını çok çok severek almıştım. Hala da çok severek kullanıyorum. Bu arada Tombow Onlo'larla alakalı çok fazla zamanında video çektim ve çok fazla bahsettim. Tombow Onlo, Tombow Onlo falan diye çok seviyorum çünkü. Eğer yine bunlarla ilgili bir koleksiyon videosu isteyen olursa tekrar çekeriz diye düşünüyorum şu an. Çünkü onları hala çok kullanıyorum ve seviyorum. Kalemliğimin içi bu şekildeydi ve bitti. Şöyle çantamda bir tane daha şey var. Kalemlik gibi bir küçük çanta var. Şöyle pulları. Bunun da markasını açıkçası bilmiyorum. HS Kırtasiye'den almıştım. İçi çok hoşuma gidiyor. Böyle çok güzel bir lila rengi astarı. Aslında bu böyle kişisel bir bakım çantası gibi. Böyle H&M'lerde satılan işte hem ruj gibi hem allık gibi kullanabileceğiniz bir şey. Daha sonra Otacı'nın bir tane gül suyu spreyi. Bunu açıkçası yazın çok fazla kullanıyorum. Böyle rahatsızlık hissettikçe, sıcakladıkça yüzüme pıs pıs pıs. Özellikle bunu akşam dolaba koyup böyle buz gibi olduğunda serinlemek amacıyla çok güzel oluyor ve gül suyu da çok faydalı. Sonra bir tane ruj, bir tane toka, bir tane krem. Sonra sebebi neydi burada bilmiyorum. Bir tane Frida şeyi, neyi? Aa, klipsi değil. Rozeti. <laughs> Rozeti. Sonra bir tane de böyle lip balm. Bunun da içi bu kadardı. Çok az şey kaldı çantamda. Cüzdanım. Şöyle <laughs> fotoğrafımı göstereyim. Cüzdanım, bir tane ıslak mendil. Sonra şu çanta içi zımbırtısı. Ve son olarak da gözlüğüm. Bu Atasun'un ekran gözlüğü. Aslında benim gözlerim bozuk ve çok fazla göz ağrısı yaşıyorum bu ara. Ama hastaneye gitmekten tedirgin olduğum için böyle bir ekran gözlüğü aldım. Filtreliyor. Biraz daha ışığı kırdığı için çok rahat oluyor. Özellikle bilgisayar başında çalışanlar için. Ya da böyle aydınlık telefon gibi şeylere bakmak zorunda kalanlar için. Güzel. Beni rahatlattı açıkçası. Özellikle araba kullanırken farları da çok fazla kestiği için gece araba kullanımını çok kolaylaştırıyor. Daha sonra şu arka tarafta çantanın bir kısmı var. Buraya genelde bir şey koymuyorum.
Evet, koymamışım ama buraya böyle işte genelde Kindle'ımı atıyorum. Çünkü şu arkasında bir yumuşak bir pedi olduğu için çizilmesini vesaire önlüyor ve burada hiçbir şeyle temas etmiyor. Aynı zamanda da yumuşak bir yere sürekli çarpmış oluyor. O yüzden oraya Kindle'ımı koyuyorum. Bugün koymamışım. Hiç ellemedim çünkü gerçekten videoda herhangi bir doğallığı bozan bir şey olmasın diye. Benim çantamdakiler bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.